iki yüz on dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Aşağıda e, bazı kareler boyanarak bir desen oluşturulmuştur diyor. Bakıyoruz A sütununda, A satırında arkadaşlar üç, altı, dokuz, üçün katları, B'de dördün katları, C'de beşin katları. Evet. Üçünün de boyalı olduğu dört sütun vardır diyor arkadaşlar. Üçünün de boyalı olduğunu bulursak nasıl? üç, dört, beşin katları olacak. Ortak katları arkadaşlar. En küçüğünü bulalım. ikiye böldük ikiye, ikiye böldük bir, üçe böldük bir, beşe de böldük bir. iki kere iki dört, on iki, altmış arkadaşlar. Demek ki altmışıncı sütunda ve altmışın katlarında e, arkadaşlar üçü birden boyalı. dört tane varsa arkadaşlar bir kere dört ile çarptık bunu iki yüz kırk muhtemel e, siz de iki yüz kırk diye düşünmüşsünüzdür. beş tane olsaydı ne olurdu arkadaşlar? beş tane olsaydı üç yüz tane olurdu arkadaşlar. Peki bu iki yüz doksan dokuz olsa ne olur arkadaşlar? Şuraya da üç yüzüncüyü çizeyim arkadaşlar. üç yüzüncü de nedir? üçü birden boyalıdır arkadaşlar. üç, bu üç yüzüncü de arkadaşlar toplamda kaç sütun boyalı? beş sütun boyalı. O zaman iki yüz doksan dokuza geldiğimizde arkadaşlar kaç tanesi hala e, toplam kaç tane sütun burada boyalıdır? dört tane arkadaşlar. O yüzden bu soru bu noktada şurada en fazla demesi arkadaşlar e, ayrıca bir düşünme e, size gerçekleştiriyordu. O halde arkadaşlar doğru yanıtımız ne diyeceğiz burada? iki yüz doksan dokuz olabilir. üç yüz olabilir mi? üç yüz olamaz. üç yüzde artık beş sütun e, birden, üçü birden boyalı durumda oluyor arkadaşlar. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.